Aşkım anlıyorum seni. Ben uzaklaştıkça gelip yiyorsun. Ye. Bakın her yuvanın içine bıraktım. Her yuvanın içerisine mamalarını bıraktım gördüğünüz gibi. Kurban oldum, korkma gel. Anlıyorum insanlar seni çok korkutmuş ama gel. Ben onlardan değilim, gel. Şurada bir hasta yavrumuz var, ona yaklaşmaya çalışıyorum, dur. Gel çocuğum. Bir tanem bak sen hastasın. Kuzum. Benim sana ilaç vermem lazım. Gel aşkım. Bir tanem gel. Ben sana mama veren, seni seven, sana değer veren birisiyim. Kurban oldum gel. Bak. Bak. Kurban olurum ben sana. Gel. Korkma, korkma, korkma. Bak bak. Bana bak gel. Gel, gel. Gel aşkım. Gel hastasın sen gel. Gel bir tanem gel. Kurban olurum o korkan gözlerine. Gel, ben onlardan değilim. Ben onlardan değilim aşkım. Bak ben sana hap vereceğim. Seni tedavi edeceğim. Sen hastasın çocuğum. Bak hastasın. Ben sana yaklaşmaya çalışıyorum. Sen de bana benim gibi yaklaşır mısın? Sen de benim gibi yaklaş hadi. Gel. Gel bir tane. Bak ben sana hap vereceğim. Gel. Gel bak korkma. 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 Bir tanem bak ben sana ne güzel yaklaşıyorum. Sen de bana güzel yaklaş. Gel. Bak bak bana bak. Ben sana mama vereceğim. Seni kurtaracağım. Yaşamanı sağlayacağım. Allah'ın izniyle ama. Tamam sen bana müsaade et ama. Sen bana müsaade et. Gel. Gel. Sen bana müsaade et. Gel. Bir tanem ne olur. Bak kurban olur benim gönlüm sende kalır. Benim gönlüm sende kalır. Aşkım. Bak beni bu vicdan azabıyla bırakma. Gel. Ben sana vereceğim mamanı. Gel. Bak orada abilerim mama yiyor. Hadi o tarafa git bari. Hadi o tarafa git. O tarafa git. Hayır. Hayır o tarafa git. Hayır. O tarafa git. Aşkım bak ben seni seviyorum. Gel. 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 Bak gel. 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 Tamam tamam kurban olurum korkma gel. Ben sana hap vereceğim. Kurban oldum ben vurmam sana. Gel aşkım. Yapma kurban oldum beni vicdan azabında bırakma. Gel ne olur. Gel bir tane. Ben seni tedavi edeceğim aşkım bak yoksa yaşayamazsın. Bak şuraya git yuvalanın oraya git hadi. Tamam ben sana dokunmayacağım. Hadi git oraya mamanı ye. Hadi sen oraya git mamanı ye karnını doyur ben sana bir şey yapmayacağım. Söz. Hadi bak oraya mama bıraktım bak. Hadi bir tane. Bak abin orada yiyor sen de. Hadi. Yorma beni çocuğum. Hastasın bak bir tane. Ben seni böyle bırakırsam insanlığımdan utanırım. Hadi bir tane. Hadi aşkım. Bak inekler bile seni izliyor bak görüyor musun? Bak seni izliyorlar. Hani onlar bana güveniyor sen de güven. Tamam mı? Gel. Gel bir tanem gel. Gel kurban oldum. Bak vallahi bir şey yapmam bir tanem. Ben seni çok seviyorum. Bak size kıyanlar var ya. Onlar yerin dibine batsın. Ben onlardan değilim bir tanem. Seni kim bu hale getirdiyse yazıklar olsun. Seni görmemezlikten gelenlere yazıklar olsun. Bir tanem ben onlardan değilim. Bak abin orada havlıyor bak. O da güven diyor sana. Bak çünkü ben ona verdim biraz önce mama. Gördün mü? Bak orası hep dolu. Bak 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 bak. Oralarda hep var mamalar. Aşkım ben senin için geldim. Bak ben senin gibilerine yardım etmek için varım. Yoksa ben insanlığımdan utanırım. Bak beni anladığının farkındayım. Benim seni sevdiğimin de farkındasın. Ama biz yaklaşmamız lazım. İlacımızı vermemiz lazım lütfen.
Tamam mı aşkım? Bir tanem. Seni yaradan Allah'a kurban olurum ben. Ne olur. Bak beni vicdan azabıyla yaşatırsın bak. Ben seni bu şekilde bırakamam. Tamam bak anladık. Bak sen de benim gibi oturdun. Şu an beni dinliyorsun. Kurban olurum sana. Bak ben sana hap vereceğim. Uyuzum var. Senin çok fazla uyuzun var aşkım. Benim seni tedavi etmeme izin ver. Gel seni çiftliğe götüreyim. Çiftlikte seni kurtarayım abilerin gibi. Olmaz mı? Hadi aşkım benim. Bak beni kırma ne olur. Bak oradaki yuvaların hepsinde mamalar var. Onlardan yiyebilirsin. Bu videoyu kapattıktan sonra seni yakalamak zorundayım. Gitmem buradan. Yakalayacağım ama. İlacını da vereceğim. Kurban olduğum. Korkma. Gel. Bak korkma. Korkma. Bak ben sana güzel yaklaşıyorum. Bak görüyor musun? Al. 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 Bak gel. Ben sana güzel yaklaşıyorum. Bak elimi görüyorsun. Elimi görüyorsun. Bak görüyorsun değil mi? Benden sana hiç darbe var mı? Gel. Kurban oldum. Ben kendimi öldürürüm sana kıymam kız. Gel. Bir tanem. Bak çok hastasın. Çok hastasın. Çok hastasın. Çok hastasın. Gel. Bak bak geldi. Yaklaştık birbirimize. Gel. Gel bir tanem. Bak bak. Bana bak. Gel. Tamam tamam korkma korkma yakaladım. Tamam. Korkma korkma korkma. Korkma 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 korkma. Allah'ım. Vah seni kurban olayım vah. Yakalayacağım seni ama. Hayır yakalayacağım. Bırakmayacağım senin peşini. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım bir tanem. Gel. Bu videoyu kapatıp seni yakalayacağım. Ama bak ben sana güzel yaklaşıyorum aşkım. Gel. Aşkım ben seni yakalayacağım arkadaşlar. Bu videonun sonunda bunu yakalayıp tedavi etmek zorundayım. İnşallah yaptırırsa ben de çok mutlu olacağım. Allah'a emanetsiniz. İşte bakın bu videoyu izleyen arkadaşlara söylüyorum. Sokakta can besleyen arkadaşlarımız neler çekiyor. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Gerçekten Allah hepsinin yardımcısı olsun. İnsanlar yeri geliyor evinde bir çocuğu ağır gelip çocuklarını sokağa atarken biz burada nelerle savaşıyoruz. Kurban olurum gel. Ben seni kurtaracağım gel. Canın yeri bak benden zarar gelmez ama. Tamam bak ben sana yaklaştım biraz önce. Hadi bir tane gel. Korkma korkma. Yakalayacağım seni. Allah'a emanetsiniz.